Evet sevgili seyircilerimiz, mutfağımızdayız. Ustam hoş geldiniz. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Kutlu olsun. Bir dakika, biraz geri gelelim mi?
<laughs> Gelelim.
Bugün biz takım yaptık Cumhuriyet adına.
Evet, evet. Evet, biz bugün Cumhuriyet adına kırmızı beyaz olduk.
Ve bugünün anlamına dair bir sözle eklemek istiyorum.
Ben tabii ki, tabii ki.
Pardon, sözünüzü böldüm, özür dilerim.
Estağfurullah.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemiş olduğu bir söz var. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet, pardon düzeltiyorum. Birkaç söz vardı aslında, güzel sözleri var.
Evet.
Hepsini de aktarmak istiyoruz ama o kadar çok güzel yansımaları var ki.
Tabii ki.
Bir gün naciz vücudum elbet toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti, fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bizim de temennimiz payidar kalması yolunda inanıyorum ki kalacaktır. Çünkü bizler Cumhuriyetçiyiz, Cumhuriyet insanlarıyız ve Cumhuriyet rejimi inanıyorum ki bütün toplumlara en güzel ideolojiyi yansıtan bir olay.
Evet. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Belki çok iyi yansıtamadım ama çünkü bunlar biraz duygu kabarcıkların sözleri. Hazır cümleler değil, doğaçlama, içimden gelerek konuştum.
Tabii ki, tabii ki. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Bence de en güzeli insanın saf, doğal ve yansımasıdır diye düşünüyorum.
Tabii ki, tabii ki öyle. Evet, bugün Cumhuriyetimizin 91. yıl dönümü. Bir kez daha kutluyoruz.
Evet, 91. yılda.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti'mizi.
Ve bu arada takımımız da kesinlikle bir tesadüf.
Hayır, hayır. Değil, değil. Ben bayramlarda 19 Mayıs, 30 Ağustos böyle kırmızı beyaz giyinirim.
Evet. Şu anlamda sizin beyaz, evet karşılıklı, kırmızı yukarıda aşağıda derken.
Bugün tesadüf evet oldu. Kırmızı, evet doğru söylüyorsunuz. Kırmızı beyaz, kırmızı beyaz tam tersi oldu. Evet, kravatı da annem ördü bu arada. Annemin ellerine sağlık diyorum örgüden.
Ha öyle mi?
Evet.
Bir beyaz kravat da ben rica ediyorum sevgili <laughs> herhalde olur.
<laughs> Olabilir değil mi? Tabii ki olabilir. Evet, kollarımdaki kurdeleler de kameraman arkadaşım Erhan'a ait. Göstermek istiyorum. Evet. Teşekkür ediyorum. Vallahi çok tam böyle oldu. Tam Cumhuriyet'e uygun olduk değil mi hocam? Bir Cumhuriyet kadınıyız.
Kesinlikle.
Evet, evet bugün Cumhuriyet'i konuşacağız. Ustam bize ne yapacaksınız bugün?
Bugün ne yapacağım? Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün 10 Kasım'da geliyor ama sanırım 10 Kasım'da pazartesiye geliyor galiba.
Evet. 10 Kasım pazartesiye geliyor, evet.
Evet. O güne de iki yemeğimiz olacak. Birisi tatlı, birisi ana yemek olmak üzere. Yine Atatürk'ün, rahmetli Atatürk'ün sevdiği yemekler olacak. Bugün yine hem beğendiği, bir de istediği halde yiyemediği bir yemeğimiz var. Enginar yemeği çok istemiş ama nasip olmamış yemesi.
Aa,
Enginar yemeğini yapmaya çalışacağız ama onun öncesinde bir tatlımız var. Gittiği yine bir şehirde ikram edilmiş, beğenerek yani yediği bir tatlı, hanım göbeği tatlımız var. Onu yapmaya çalışacağız.
evet, pekala. Nasıl başlayacağız?
Nasıl başlayacağız? Ben sizden malzemeleri rica edeceğim.
Tabii ki 2 su bardağı su.
Evet, hemen eklemesini ben yapıyorum.
Evet, suyumuz da şimdi gelir herhalde.
2 su bardağı su, 250 gram margarinimiz var.
Evet, altını yakıyorum.
Zaten yönetmenim şu an hepsini ekranda verdi. Evet.
Evet.
Margarini içine atmıyoruz herhalde. <laughs> Atıyor muyuz?
Atıyoruz.
Oo, evet.
Aslında daha önce bir tatlımız vardı, yapmıştık.
Ona benzer. Evet.
Evet.
Bir paket margarin, yani 250 gram margarin.
Tabii bunu doğrayarak da koyabiliriz daha kolay erimesi adına.
Evet. Evet.
Bir tencere daha koyalım. Onu da şerbet için yapalım.
Evet. Ben hemen bir kez daha hatırlatmak istiyorum izleyicilerimize malzemelerimizi. 2 su bardağı su, 250 gram margarin, 1 çay kaşığı tuz, 4 adet yumurta, 3 su bardağı kızartmalık yağ. Şerbeti içinde 2,5 su bardağı su, 2 su bardağı şeker, 1 dilim limon, üzeri içinde Antep toz fıstığı olacak.
Evet.
Evet, 2 su bardağı suyumuzun içerisine bir paket margarinimizi eklediniz.
Ben de suyu arıyorum.
Buyurun.
Nereye gitti?
Yok, ben bu tarafa yanıma koydum çünkü Ömer malzemeleri gösteriyor izleyicilerimize.
<laughs> Evet, suyumuz 3 de değil mi İlkay Hanım?
Hayır, 2 su bardağı su. Ama siz fazla mı ekliyorsunuz?
Bir dakika. Yok. Şerbet için.
Siz şerbet için 2,5.
Evet.
Şerbet için 2,5.
2,5. Şekerimiz 2 olsa gerek.
Evet, evet, 2,5.
Şerbetimiz soğuk olacak. O yüzden önceden şerbetimizi koyuyoruz.
Onun öncesinde yapıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Hemen.
Şekerimiz 2 su bardağı.
Evet. 1 ve 2.
Evet. Sonra biraz limon olacak. Onu daha sonra herhalde.
Evet, kaynama noktasından sonra bir dilim limon ekleyeceğiz.
Evet. Evet, margarin de suda eriyor.
Margarinimiz tamamen eriyecek. Erimesi gerekiyor. Bu arada biz hemen unumuzu da eklemeye çalışalım kenardan.
Evet.
2,5 su bardağı unumuz var.
Evet.
İki küçük seyircilerimiz var. Onların isimlerini birazdan bakacağım. Bizleri seyrediyormuş. Benim kızımın ilkokuldan arkadaşları.
Arkadaşlarım mı? Aa, çok güzel.
Dün okula gittim, sizi seyrediyorum diye. <laughs>
<laughs> Ne güzel. Sevgilerimizi gönderelim.
Birazdan onların ismini, evet, birazdan onların da ismini vereceğiz.
Evet. Tabii bugün seyrediyorlar.
Bugün özellikle seyrediyorlar.
Törenden geldiler.
Evet.
Evde bizi seyrediyorlar.
Evet. 2,5 su bardağı unumuz vardı. Tabii margarinin tamamen erimesini beklememiz gerekiyor.
Evet. Biraz daha kaldı.
Ne kadar kaldı? Çok az kaldı herhalde.
Çok az kaldı usta.
Evet. Kuru bardak alalım.
Evet, atamızın sevdiği tatlıyı yapıyoruz tam bugün.
Evet. Evet, hanım göbeği.
Evet.
Pazartesi de atamız biliyorsunuz Adana'ya gittiğinde inanır mısınız bizim 2 sene önce de yarışmada sevgili hocam bamya dolması Adana'da kendileri gitmişler yemişler.
Evet.
Muhteşem bir şey. Yarışmada da yapıldı. O bamyanın içine dolgu yapılmasını ben ilk önce gördüğümde şaşırmıştım.
Bamya
İnanılmaz.
Evet, hakikaten öyle ve müthişti.
dolması.
Ben herhalde o usta bayan gibi Adana'da kendisi onun gibi başarılı olacağımı sanmıyorum. Yaptığına da şaşırmıştım ama gayet de güzel, başarılı ve lezzetli bir yemekti bamya dolması.
Aa, çok ilginç.
Çok ilginç, evet.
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 Tabii. Atatürk'ün Adana'yı ziyareti sırasında mı yapılmış?
Adana ziyareti sırasında, evet.
Ama bir tarihi bilgi vereyim burada. Tabii ikram edilince yiyor ve keyifle de yiyor belki ama tatlıyla çok arası yok.
Bravo, evet ben
Evet.
Çok tatlı sevmiyor.
de da
Arada bir çok canı istediğinde gül reçeli sever
Gül reçeli, evet.
Hmm.
ve bir kaşık gül reçeli hemen ağzına atarmış. Yoksa hani tabii
Oo, çok güzel.
Evet, dediğiniz çok doğru.
burada evet.
Siz mutlaka bu konuda daha bilgilisiniz. Benim ufak bir araştırmamda gerçekten tatlıyla arasının
Biraz evet.
İkram ediyor. Evet.
olmadığı ancak ikramları da kesinlikle geri çevirmedi büyük ölçüde aşikar bir durum, evet.
Evet. Çünkü orada evet halkının kendi, yani o halkıyla bütünleşme ve o ikramlarda da tabii ki itiraz etmeyip evet hepsinden alıyor ama tatlıyı da çok.
Tabii ki birer kaşık da olsa arası yok. Demek ki atam
Evet.
Evet.
gibiyim ben de. Benim de tatlıyla aram yok.
Evet.
<laughs> Ne güzel.
En sevdiği yemek bu arada kuru fasulye
Evet.
Oo,
ve pilav.
Etsiz.
pilav en güzel.
Evet, zeytinyağlı kuru
Etsiz kuru fasulye, evet.
Evet.
fasulye ve pilavı seviyor.
Çok güzel.
O da şey tabii yatılı okulda okumanın, askeri okulda okumanın getirdiği bir şey sanıyorum.
Değil mi hocam?
Evet.
Doğru, doğru.
Evet hocam, İlkay Hanım.
Atam muhteşem.
Ben unlarımı ekledim 2,5 su bardağı.
Siz onu evet zannediyorum.
Şimdi çok az bir yaklaşık 30-40 saniye bu şekilde ocağın üzerinde kavuracağım un ham kokmasın diye.
Tamam.
Daha sonra kapatacağım. Soğumaya alacağım. Arada yine yumurtaları bütünleştirirken birlikte olacağız.
Tamam, tamam ustam. O zaman size kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyircilerimiz, ben de Türkan hocamın yanına gidiyorum. Evet, mutfağımızdayız. Bakıyorum.
Siz gelmeseydiniz az daha ben geliyordum.
Hamurumuz.
Çünkü hocam o kadar güzel akıcı anlattı ki hayranlıkla yan tarafta dinledim.
<laughs> Hocam süper. Gerçekten.
Bir koltuk daha alıp gelesim geldi oraya.
Ay.
<laughs>
<laughs> Bekleriz ustam tabii ki. Hocam bir ara inşallah dersinize geleceğim. Müthiş, müthiş güzel. Çok keyif alıyorum gerçekten. Sağ olun. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Evet, şimdi ne yapıyoruz ustam?
Evet.
Öncelikle 2 su bardağı su ve 250 gram margarini, bir paket margarini erittik. Daha sonra 3.
Çok az da tuzumuz vardı.
Evet.
İlave ettik içerisine.
Evet, tuzumuzu ekledik.
Hamuruma bakıyorum soğumuş.
Unumuzu eklediniz. Şimdi 4 yumurtamız var.
Evet. Şu an ikisini kattım. Biraz göreceli eklemek istiyorum.
Tamam.
Bazen un değerleri özlük bakımından farklı oluyor. Yumurtanın da biliyorsunuz Boy farkından dolayı hamurun kıvamını fazla inceltmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu arada yağımıza kızarmak üzere şerbetimizi soğuttuk. Soğutmaya çalıştık.
Oo, her şeyimiz hazır ustam.
Hazır sayılır. Evet.
Evet.
Hamura da son şeklini verelim.
Evet.
Kesinlikle elle yoğrulması gerekiyor yumurta verdikten sonra içerisine.
Programımızın ikinci bölümünde de yine atamın sevdiği kuzu etli enginar.
Evet. Sevdiği
Yemeklerden bir tanesi.
diyebilir miyiz bilmiyorum da yemek istediği, evet, istediği ama yiyemediği, evet.
Ama hayır, isteği, pardon evet. Ama yiyemediği, asıl sevdiği kuru fasulye pilav.
Evet. Geçen sene de özellikle bu yemeği yapmıştık. Bu yıl yine bunu tekrarlamak istedim.
Evet, yapalım ustam.
Belki 10 Kasım'da yapabilirdik ama 10 Kasım'da da başka bir yemek, belki kuru fasulye <laughs> yapabiliriz.
Evet, kuru fasulye değil mi? Kuru fasulye yapalım. Kuru fasulye pilav yapalım.
De vardır ya ölüleri hani arkasından böyle bir yemek,
Evet, evet değil mi?
Tabii, tabii.
hani ruhuna değsin deriz. Bir Türk geleneğinde vardır
Öyle yapalım.
Geçen sene
Biz bugün öyle yapalım.
hani 10 Kasım'da da evet belki evet.
ağzınıza sağlık. Geçen sene biz aynı şekilde nitelendirerek sevgili Begüm Hanım vardı o zamanlar. Aynı şekilde ruhuna değsin babında bir konuşmayla
Değsin. Evet hani bu bizim geleneğimizde olan hani
Evet, evet, evet hocam.
yad ederek. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
inançlarımızda olan
Çok
Sevdikleri değil mi?
evet
yaşayın.
Doğru söylüyorsunuz.
bütün sevdiklerimiz ya da hani kaybettiğimiz bir yakınımız için sevdiği.
O zaman sevdiklerini yaparız. Doğru söylüyorsunuz. 10 Kasım Pazartesi günü kısmet olursa kuru fasulye pilav yapacağız.
Anlaştık. Kuru mu yapalım? Bak. Bakalım biraz daha farklı yemekler varsa onları seçmeye çalışalım.
Ekleyebilirsiniz.
Hiç fark etmez. Onu da yapabiliriz.
Tabii ki. Yani size bırakıyoruz o zaman değil mi?
Evet. Şimdi hamurumuz hazır.
Evet.
Cevizden biraz küçük boy elde etmeye çalışıyoruz. Daha büyük olursa hamurumsu yapı kazanıyor. Yuvarladıktan sonra hafif baskı uyguluyoruz. Daha sonra ise parmağımızı bastırıp bu şekilde yağımızı atıyoruz. Kızgın yağ. Evet, yağımız yeni kızarıyor.
Evet.
Ve iyi pembeleştikten sonra, iyi kızardıktan sonra hemen direkt soğuk şerbetimizi atacağız.
Normal. Normalde ben bunu hani fırında hani kurabiye tarzında yapılıp fındık içine koyup üzerine şerbet döküyoruz ya öyle gibi ama buna tam tersi bu da yapılabilir, evet.
Aslında iki türlü de biliniyor ama doğrusu birazdan yöreselliği bu şekilde, diğeri biraz kalburabastı tarzında.
E tabii oluyor.
Evet, bu bence biraz daha yöreselliği ve eskiyi o zamanları daha yansıtan bir durum.
Evet. Evet.
Evet, dediğim gibi ceviz boyundan biraz küçük yaptıktan sonra, yuvarladıktan sonra elimizle hafif yassılaştırıyoruz. Daha sonra ise parmağımızla delmeden sonuna kadar bastırıp kızgın yağın içerisine atıyoruz. İyice pembeleştikten sonra soğuk şerbetin içerisine atıp yaklaşık 1-2 dakika şerbetin çekmesini bekleyeceğiz.
Oo, çok güzel.
Daha sonra soğumaya alacağız. Ve açtığımız deliğin içerisine Antep toz fıstığını koyarak bu sefer içerisine dolgu yapacağız.
Oo. <laughs> Vallahi harika olacağı benzer.
Tatlımızı hazır hale getireceğiz.
Evet.
Yapımı da kolay ustam.
Evet.
Yapımı da çok kolay.
Evet, sadece aşamaları var.
Evet.
Onları bilmek lazım, beklemek lazım.
Evet, evet. O zaman biz size kolay gelsin diyeceğiz.
Evet, hamuru şöyle bir kez daha yumuşaklığını göstermek istiyorum.
Gösterelim.
Ondan sonra sizi muhteşem konunuzu baş başa bırakacağım.
Evet. Evet.
Hatta birlikteyiz bir.
Tabii ki, tabii ki hocamla birlikteyiz bugün.
Evet, şöyle yumuşak. Yumuşaklığını göstermek istedim sayın seyircilerimize.
Evet.
Evet, hamurumuz bu yapılı olacak.
Yani şu durumda baktığımız zaman ölçüler tam denk geldi ustam.
Tam denk gelmişler, evet.
Tam denk geldi.
Kalın olursa çok hamurumsu yapıyor oluyor, o zaman da yediğiniz zaman haz almıyorsunuz.
Sert olacak. Evet.
Bu kıvam en iyi kıvam diyorum.
Tabii kızartılacağı için tabii ki böyle yumuşak olması çok iyi diyoruz, ideal diyoruz.
Hı. Evet.
Onu da kızartıyoruz. Bakayım bir tane var mı gösterelim, ondan sonra geçelim diyecektim.
Bir tane sizin için bir tane hemen.
Evet, şu an yönetmenim gösterdi.
Evet.
Evet.
Evet, şu ters tarafından biraz daha.
Vallahi evet, evet, evet. O zaman kolay gelsin ustam. Onlar kızarmaya başlıyor.
Teşekkür ederim. Tamam. Tamam. Ben devam ediyorum burada çalışmalara. O güzel sohbetten sonrası bir iki tatlıyla ıslatalım.
Siz <laughs> tabii ki o zaman size kolay gelsin diyoruz ve ben sohbet köşeme geçiyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, mutfağımızdayız. Bakıyorum ustam tatlıyı hazırladınız, kaldırdınız.
Evet, arkada kaldı.
Hemen bakıyoruz.
Dinlendirmeyi aldık. Şimdi yemeğimize geçeceğiz.
Evet, kuzu etli enginar. Evet. Bakalım nasıl? Taze soğan görüyorum.
Tenceremize bir çay bardağı zeytinyağı ilave ettik.
Evet. Evet.
Görüntüler varken hafif ısınmasını sağladım güzel görüntülerden sonra.
Evet, çok güzeldi gerçekten görüntüler.
Evet, sevgili yönetmenimize teşekkür ediyoruz. Güzel görüntüler naklettirdi bize.
Evet, evet. Ümit sağ olsun gerçekten ilerleyen dakikalarda yine bizler için sürprizi var galiba.
Teşekkür ederiz.
Öyle zannediyorum ben.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Bugün bayram, sürprizler olsun.
Öyle hissediyorum. Olsun, evet, evet. Ümit sağ olsun çok uğraşıyor. Evet, kuzu etli enginar yapacağız. Bir çay bardağı zeytinyağı, bir adet kuru soğan şu an attınız, ince doğranmış.
Zeytinyağı. İnce doğradık, içine koyduk. Evet.
500 gram kuzu kuşbaşı et şu an zaten tezgahımızda.
Alıyorum.
Onu da hemen ekliyorsunuz. 4 adet çanak enginar, o da hazır. Bakıyorum 5 adet yeşil soğan hazır.
Dereotumuz var. Bir yemek kaşığı un var.
Dereotumuz hazır, unumuz hazır. Şeker, tuz, su.
Onlara çok az miktarda suyumuz.
Azar azar koyacaksınız.
Burada bir su bardağı kadar.
Evet.
Sadece kıvam sağlamak için. Bu arada biliyorsunuz enginar mevsimi değil. Biz don da bulunabilir.
Tabii tabii tabii.
Konserve de bulunabilir. Bizim enginarlarımız biraz yine sert.
Kavanozlarda, evet.
İstediğim tarzda.
Çok güzel ama.
Taze enginara yakın olduğu için taze enginara pişiriyor gibi yapmaya çalışacağım.
Evet.
Bu da belki bir avantaj.
Böyle hemen alıp alıp yiyesi geliyor insanın. Değil mi hocam? Enginar süper. Hem çok besleyicili. Ya besleyici söyleyemedik. <laughs>
Evet. Soğanlarımız sotelendi. Kuzu etlerimizi ilave ediyoruz.
Oo.
Tabii her zaman olduğu gibi etlerimiz suyunu verip çekesiye kadar beklememiz gerekiyor. Kavurma işlemi devam etmemiz gerekiyor. Daha sonra ise
Evet. Yaklaşık bir 3-4 dakikası var galiba onun.
rahat olacak bir 5 dakikası var.
Evet, tabii ki.
Ben enginarları nasıl dizeceğimi göstermek istiyorum.
Tabii ki.
Kuzu etlerimiz pişti diyelim. Yeşil soğanlarımızı atıyoruz.
Evet.
1-2 dakika soteledikten sonra enginarları ocağımın altını kapatıyorum.
Evet.
Şöyle üçgen şeklinde kestim.
Kapatarak mı? Evet. Bakayım. Evet. Yönetmenim gösteriyor.
Evet, şöyle yakın belki daha iyi olacak.
Evet.
Gösterelim. Soğanları ilave ettikten sonra enginarları üçgen şeklinde kestik. Tencerenin etrafına bu şekilde yavaş yavaş tane tane koyarak ortaya kadar da kapatacağız.
Çok güzel. Evet. Kapatacaksınız.
Fazla gelenleri üste koyacağız. Tabi bu arada özür dilerim, unumuzu atladık. Unla beraber yeşil soğanı kavuracağız.
Anladım.
Suyumuzu vereceğiz. Ocağımızın altını kapatacağız. Enginarları üzerine koyduktan sonra
Üzerine dereotu.
dereotunu atacağız.
Ama en son tabii ki ölmesin.
Dereotunu en son atacağız ama. Enginarları koyduktan sonra ocağımızın altını yine kısık bir şekilde açıyoruz. Yaklaşık 30 dakika etlerimizi enginarın pişmesini sağlayacağız. En son ise dereotlarımızı ilave edeceğiz ve sunumu hazır edeceğiz. Tabii tuz ve şeker kavurma işleminde ilave edilecek ürünlerden birisi.
Oo, ustam ellerinize sağlık.
Ben kısaca özetliyorum. Ondan sonra hemen sizi sevgili konumuzun yanına sevgiyle uğurlamak istiyorum bu bayram gününde.
Çok teşekkürler. Evet, çok teşekkürler.
Evet, soğanlarımızı soteledik. Etlerimizi kavurmaya aldık. Suyunu verip çekesiye kadar bekleyeceğiz. Yeşil soğanımızı, unumuzu kademeli olarak kavurma işlemine devam ettireceğiz. Daha sonrası ocağımızın altını kapatacağız. Üçgen kesilmiş enginarları dairesel şekilde kapatacağız. Fazla gelenleri üstüne koyacağız. Suyumuzu verdikten sonra yaklaşık 30 dakika kısık ateşte pişireceğiz. En son dereotunu ilave ederek yemeğimizi hazır hale getireceğiz.
Ve afiyetle yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Arzu edilirse limon da ilave edilebilir.
<laughs>
Sevgili atamızın anına evet bu yemeği de yapmış olacağız diyorum.
Maalesef yiyemedi. Evet. Kısmet olmamış. Evet.
Ve söz sizde.
Çok teşekkürler ustam. Gerçekten kolay gelsin diyoruz ve ben sohbet köşeme geçiyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Evet, mutfağımızdayız. Hocamla birlikte geldik. Bakıyorum atamın sevdiği, yani istediği ama maalesef yiyemediği kuzu etli enginar yaptınız. Ve ikram edilen hanım göbeği tatlımızı yaptık.
Evet, enginar yemeği yaptık. Evet, geri çevirmediği ve yediği bir tatlı yaptık.
Geri çevirmediği.
Yine kendisine programın başında söylediğim sözleri iade edip hemen yemin tariflerine geçerek sözü yine size bırakacağım.
Hemen evet, evet. Evet.
Evet, sevgili rahmetle andığımız Ulu Önder Atatürk'ümüzü tekrar rahmetle anıyoruz ve arkasından söylediği sözü bir kez daha söylemek istiyorum. Bugün çocuklarımızın gittiği okulda müdürümüz söylerken programın başında söylemiştim. Çok duygulandım. O söz ben yine izninizle siz de söylemek.
Estağfurullah, buyurun ustam.
Beni bile heyecanlandırdın.
Evet. <laughs>
Evet, teşekkür ederim. Evet, benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bize payidar kalması dileğiyle tekrar Cumhuriyet Bayramımızı, tüm seyircilerimizi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bu bayramını kutluyorum. Ve hemen yemek tarifine izninizle geçmek istiyorum.
Buyurun hocam. Ay, hocam dedim, ustam buyurun.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet, gittiğimiz okullarda da hocam hitap ediyorlar.
<laughs> Hocam, tabii aslında hocam tabii ki giriyorsunuz, doğru söylüyorsunuz.
Yabancılık çekmiyoruz. Evet. Hemen tatlımızdan başlayalım istiyorum.
Evet.
Hanım göbeği tatlımızı ilk başta yapmıştık. Yapılışı ise şöyleydi. 2 su bardağına bir paket margarin, yani 250 gram margarini koyduk. Sıcak su içerisinde tencerede erimesini sağladık. Tamamen eridikten sonra kaynama noktası gelen suyumuzda 2,5 su bardağı unumuzu ilave ederek kavurma işlemine başladık. Yaklaşık 1 dakika tamamen ocağın altı yanıyorken, daha doğrusu tencerenin altı yanıyorken kavurma işlemine devam ettik. Ocağı kapattıktan sonra kavurmaya devam ediyoruz. Unun iyice özleşmesi lazım. Daha sonra ise soğumaya alıyoruz. 4 adet yumurtamız vardı. Hamurumuz soğuduktan sonra yavaş yavaş elimizle yoğurarak yedirmeye çalışıyoruz. Yedirdikten sonra ise yuvarlak ceviz büyüklüğünden biraz küçük diyelim yuvarlak toplar elde ediyoruz. İçerisine ise parmağımızı bastırıyoruz. Tabii hafif bir yassı şekil verdikten sonra. Bu arada kızgın yağımız vardı. Toplarımızı kızgın yağ atıyoruz ve soğuk şerbetimiz vardı. Şerbetimizin ölçüsünü mutlaka almışsınızdır. Ekranda da yansıyacaktır.
Evet, evet.
Soğuk şerbeti <clears throat> attıktan sonra dinlendiriyoruz 1-2 dakika ve tatlımız hazır hale geliyor. Daha sonra ise o göbeklerimize, küçük küçük göbeklerimize toz Antep fıstığını ilave ederek sunuma hazır hale getiriyoruz.
Evet. Evet. Hemen enginar, evet.
Hemen enginara geçelim.
Süremiz çünkü çok azalmış.
Evet, o zaman seriye takıyorum. Bir çay bardağı zeytinyağında minik doğranmış soğanlarımızı soteledik. Daha sonra etlerimizi ilave ettik. Suyunu verdi, <clears throat> çekti. Hemen arkasından yeşil soğanlarımızı ilave ettik ve bir yemek kaşığı unu ilave ettik, karıştırdık. Daha sonra ise ocağımızın altını kapattık. Bir su bardağı suyumuz vardı, onu da ilave ettik. Arkadan üçgen kesilmiş enginarları dairesel şekilde sıralayarak üzerine hafiften tuz atarak buhar sisteminin tuz tamamen yayılacaktır. 30 dakika kısık ateşte pişirdik. En son dereotunu ilave ederek yemeğimizi hazır hale getirdik. Atamızı rahmetle tekrar yad ediyoruz.
Ellerinize, kollarınıza sağlık diyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet hocam, size de çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için ve bugün de programımızı burada noktalıyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, ben kapatırken şunu söylemeye çalışacağım ben de. Tabii cümleleri toparlamıştım. 10. yıl marşıyla kapatacağız ama evet, bugün başım dimdikse, iyi işler yaptıysam ve iyi işler yapmaya devam ediyorsam, okuyabildiysem atamın sayesinde çok teşekkür ediyorum. Atamızın ve şehitlerimizin ruhu şad olsun diyoruz. 10. yıl marşıyla programımızı kapatıyoruz. Yarın yine 14'te görüşeceğiz. Hoşçakalın.